E N beş yüzlerle benim maceram bittikten sonra Mühendislik Fakültesindeki arkadaşım Alaaddin'le beraber bir işe başladık. Bir reklam firması kurdu Alaaddin. Beni de davet etti. Ben de tamam dedim, çalışırım dedim. Başladık. Alaaddin anlattı işte. Küçük iki yüz megabaytlık C D'lerde kartvizit C D'si adını verdiği bir ürün yapacaktı. Bu kartvizit C D'sinde o firmanın ürünleri, yaptığı işler, yani ufak bir firma tanıtımı olacaktı. Bir iki tane firma ayarladı Alaaddin. Belkahve'de bir tane tekstil fabrikası ayarladı. Gittik oraya, işi aldık. Tekstil fabrikası fason iş yapıyor ama güzel yapıyor, kaliteli yapıyor. Gerçekten iyiydi yani. Onun ürünlerini çektik. İşte mankenler falan bulduk. Bir de o olaya girdik. <laughs> Ajans gibi bir şey yani. Sonra bir iki yer daha çıktı. Alaaddin'le beraber gittik geldik, gittik geldik falan filan. Gel zaman git zaman yavaş yavaş para kazanmaya başladık. Derken Alaaddin de birazcık değişmeye başladı. Ben iki tane motosiklet aldım gerçekten. Sahibinden nokta com'a baktım, gazetelere baktım. Her neyse bakabildiğim her yere baktım. Motosiklet dergilerine baktım. Honda Titan İzmir'de iki bin lira, İstanbul'da bin beş yüz lira, bin dört yüz lira. İki tane alacağım. Bine bine gelsen düşündüm şimdi veya otobüse koysan, kamyona koysan, kamyonete koysan gene kârdasın. Her halükarda İstanbul'dan almam lazım. Gerçekten de geldim. Bir tanesini Rami'den siyah renkli bir Honda Titan aldım. Bir tanesini de Moda'dan bir pizzacıydı hatırladığım kadarıyla. Pizzacıdan mavi renkli bir Honda Titan daha aldım. Rami'deki adam dedi ki ya dedi üstüne almasan da olur. Dedi ondan sonraki zamanlarda hallederiz. Sen motoru al, ruhsatı sonra halledelim dedi. E nasıl alacağız? Ben sana vekalet vereceğim. Bütün cezasını bilmem nesini ödeyeceğim. Ben sana her konuda e, motosikletin alımı satımıyla ilgili vekalet vereceğim dedi. İyi dedim yani. Ben bunu firma işlerimde kullanacağım. Öbürü gidonu hafif yamuktu. O yüzden bin dört yüz liraydı hatırlıyorum. Domino's Pizza'ydı galiba ya. Moda'da Domino's Pizza nerede şu anda bilmiyorum ama Moda'nın orada güzel bir Domino's vardı. İstanbul'da da arkadaşlarım var yani. Bir tanesi Şebo, bir tanesi Seda. Çocukluktan arkadaşım. İki tane İyi arkadaşım yani. Güzel kızlar, hoş kızlar. Dedim Şebo'ya. Şebo zaten görüşmek istiyordu sık sık. Şebo dedim ben işte motor almaya geliyorum. Senin evin müsaitse sende kalayım dedim. O da tamam dedi. Motorlardan birini aldım. Şebo'nun eve bıraktım. Ertesi gün kalktım ötekini aldım. Şebo'nun evi de Mecidiyeköy'de. Ötekini de aldım. Şebo'nun evine onu da getirdim. Ondan sonra telefonla bizim Alaaddin'i aradım. Alaaddin dedim ben iki tane motor aldım. Gel beraber bine bine şunları İzmir'e götürelim. Alaaddin de geldi bir gün sonra. Geldi Alaaddin. Atladık biz motora. Tıngır mıngır Mecidiyeköy'den İzmir'e. Ne biçim tünel ya, ışık yok. Her neyse ışıklara geldik. Üsküdar'dayım bu arada. <laughs> Üsküdar'ın tünelinde ışık yok. <laughs> Her neyse. Biz Alaaddin'le tıngır mıngır mola vere vere gittik. Sabahın kaçında kalktık? Sabahın beşinde yola çıktık. Honda Titanlarla. Alaaddin'de ehliyet yok, hiçbir şey yok. Motor kullanmayı da bilmiyor. Bak Alaaddin dedim. Vites şu, fren bu. Tıngır mıngır sağdan sağdan. Yavaş yavaş biz E beşten gidelim. Oradan işte Tophane'den vapura binelim, karşıya geçelim, devam edelim oradan. Tıngır mıngır gideriz. Alaaddin de tamam ya falan filan dedi böyle. Alaaddin de benim gibiydi yani araç kullanma konusunda sıkıntı yoktu. Zaten dağcı çocuk. Daha sonra Alaaddin'le Deundak diye bir dağcılık kulübü, kulübü kurduk. Alaaddin'in şefliğinde. Alaaddin'le biz tıngır mıngır İzmir'e kadar geldik. Bütün gün sürdü <laughs> yol. <laughs> Alaaddin'e oradan ben bir kask falan ayarlamıştım işte. Yolda ne ehliyet soran, ne ruhsat soran, ne durduran hiçbir şey olmadı. Şimdiki gibi otoban falan da yok. Yol bayağı kalabalıktı. Bayağı kalabalıktı. Biz sağdan sağdan Alaaddin'le geldik. Yamuk olan mavi titanı ben aldım. Siyah olan güzel olanı ona verdim. Her neyse. Bu titanlarla biz iş koşturduk. Birini Alaaddin'e verdim, evine koydu. Bir tanesini de ben aldım, kömüre, kömürlüğe koydum. Bu arada yine Bostanlı'da oturuyorum ama Migros'un, Bostanlı Migros'un arka tarafına taşındım. Balıkçı Parkı'nın oradan çıktım. yüzde iki yüz zam yaptı ev sahibi. Kafayı mı üşüttünüz ya dedim. Yok dedi, burası Bostanlı'nın merkezi. Veriyorsan ver, vermiyorsan çık. Hey Allah'ım. Emlakçıya gittim.
Meğerse emlakçı ev sahibinin anasının eski erkek arkadaşıymış. <laughs> Hey Allah'ım. Emlakçı bana birden ana avrat saymaya başladı. Sanki ben kiramı aksatıyormuşum gibi. Benim kira aksatma huyum yoktur. Borcum da yok. Genelde milletin bana borcu vardı. Her neyse, emlakçı durup dururken konuşmaya başladı bana. Sen şöylesin de böylesin de bilmem nesin de falan filan. Anladım ben dedim. Siz koymuşsun çocuğu belki de hatuna. Kız doğurtmuşsun, şimdi de sahip çıkmaya çalışıyorsun dedim. Devam et. Sanki ev yok başka. Çıktım oradan. Balıkçı Parkı'ndan çıktım. O Midyeci Ahmet abinin yanından dönünce bir çatal var. Soldaki sokakta ben oturuyordum işte o zaman. Orada kömürlüğe attım mavi. Honda Titan'ı. İş olunca çıkıyordum. Veya canım Alaaddin'e gitmek istiyorsa gidiyordum. Kakara kikiri muhabbet ediyorduk falan filan. Geyik yapıyorduk. İşte Bornova'ya gidiyorduk. Alaaddin de başka işler peşinde koşuyordu. Neyse, gel zaman git zaman Alaaddin böyle birazcık işe boğuldu. <laughs> İş geldi adama. Sürekli iş geldi geldi geldi. Bir gün baktım Alaaddin, inşallah bu filmi izlersin oğlum. Bir gün baktım Alaaddin'in hareketler değişti. <laughs> Ben de böyle pazarlık yapmaya falan başladı. Sanki böyle Sakıp Sabancı da şirketin de yüzde ellisini ben istiyorum falan gibi böyle. Alaaddin'in yanında bir sürü arkadaşımız daha vardı tabii. Onlar da Alaaddin'le çalışmak istiyorlardı. Biraz parayı gören Alaaddin'e yalakalık ediyordu da bende öyle bir şey yok. Yani ben çok da kimseye eyvallahı olmayan bir adamım. Daha doğrusu hiç kimseye eyvallahı olmayan bir adamdım yani. Alaaddin'i sevdiğim için, beni davet ettiği için onunla çalışmaya başladım. Ondan sonra Sakıp Sabancı gibi süper bir bilişim firması sahibi gibi artistlik yapmaya başlayınca çat, Alaaddin'den siyah Honda Titan'ı aldım. <laughs> Alaaddin gibi ortada kaldı. <laughs> Acayip yorgunum ya. Dün Almanya'dan geldik. Arabayla değil. Bütün gün sürdü. Gelelim biz yine Titanlara. Şimdi ben motora E N beş yüz ile başladım. E N beş yüz beş yüz C C'lik bir motordu. yüz kilometrede nereden baksan dört litre beş litre yakıyordu. yüz elli kilometre hızın üzerinde kullandığım zaman daha da fazla yakıyordu. Bu yüz yirmi beşlikler bana şeker gibi geldi ya. beş liralık benzin koyuyordum. Bir hafta geziyordum. Bir hafta geziyordum derken zaten Alaaddin'le çalışıp duruyorduk yani. Oradan oraya koşturup duruyorduk. Gezdiğim yerde işte bu Çok hoşuma giden, çok hoşlandığım, sonra aşık olduğum hatun var ya, ona gidiyordum Çeşme'de. Her hafta sonu gitmeye çalışıyordum. O orada yazlıkta kalıyordu. Hafta içi de geliyordu dokuz Eylül Eğitim Fakültesi'nde ders alıyordu. Her hafta sonu mümkünse oraya gitmeye çalışıyordum. Honda Titanlarla İzmir içinde çok dolaştım ve sadece Çeşme'ye gittim. Daha başka bir yere gitmedim. Honda Titanlar süperdi. yüz kilometrede iki litre falan yakıyordu. O zamanki hesapladığım kadarıyla. Bakımı sıkıntı değildi. Çok basit motordu. Ağır değildi. Hafifti. Böyle bazen E N beş yüze zor durumda kaldığımda motoru ittire ittire götürüyordum. Honda Titanlarla bu hiç sorun değildi ya. Benzin bitse bile sıkıntı çekmem diyordum yani. O kadar hafifti. Kaldırımdan indir, kaldır, çıkar. Cross gibi kullanıyordum bir de. Hiç problem yaşamadım yani. Çok da hoşuma gitti. Acaba dedim bunlardan bir tanesini sürekli elimde tutsam mı? Sonra düşündüm ya bunları postalayayım, daha güzel bir yüz yirmi beşlik alayım, kenara koyayım. İhtiyacım oldukça alır kullanırım falan filan diye düşündüm. Siyah olanı sattım iki bin liraya. Ruhsatında falan hiçbir sorun çıkmadı. Daha sonra maviyle Çeşme'ye gidip gelmeye başladım. Mavi biraz daha yıpranmıştı. Siyahın sahibi kendisi kullanıyordu. Kuryeydi galiba amca. Bakmış. Motoruna bakmış. Güzel motor. Mavi pizzacı motoruydu. O bakımlı değildi. Bir gün Çeşme'ye giderken otobanda çat diye bunun far söndü. O, ya gece gece karanlıkta kurcalayamadım da. Otobanda ışık yoktu o zamanlar. Zaten kurcalasam ne yapacağım? Ampul falan patlamıştı herhalde. Ben farsız otobanda sağ şeritten, emniyet şeritten, şeridinden Zeytinli'ye kadar gittim. Zeytinlik'te otobandan çıktım. Daha sonra bir sıkıntı çıkmadı. Yani ceza falan yemedim. Ama o şekilde İzmir'den Çeşme'ye kadar gittim. Otoban yine iyiydi. Otobandan çıktıktan sonra asıl farsız Zeytinlik'ten Çeşme'ye gitmek biraz sıkıntılı oldu. Daha sonra da gece kullanmadım motoru. Motor üç dört ay öyle gitti yani. üç dört ay ben farsız farsız Çeşme'ye gidip geldim ama gündüz yolculuğu yaptım. Hatta bir gün el feneri bantladım farın üstüne. <laughs> El fenerini yaktım öyle gittim de Zeytinliğe kadar fenerin pili bitti. Gene karanlıkta kaldım. Ve alta da yaramadı yani. Her neyse, o Honda Titanlar hayatımda benim çok önemli yer kaplıyorlar. Çünkü o çok hoşlandığım kızı E N beş yüz ile Çeşme'ye bıraktım. Geri kalan kısmını Honda Titan'la yaptık. Yani onunla gezdik, dolaştık, muhabbet ettik ve bu kız bana böyle şey yapmadı. Yani Honda Titan'a biniyorum diye, ne bileyim E N beş yüze binmiyorum, daha büyük motora binmiyorum, hava atmıyorum falan filan diye bana tek kelime etmedi ya. Farsız Honda Titan'la bile onunla dolaştım, takıldım. O yüzden o Honda Titan'ları seviyorum.
Biz o Honda Titan'la güzel güzel gezdik, dolaştık, yolda kaldık ve güzel günler geçirdik o dandik Honda Mavi Titan'la. Honda Titan'larla maceramız da böylece bitti. Ama Harley Davidson'la tavlayamadığım kızı Honda Titan'la tavladım. Ondan sonra ben siyah Honda Titan'ı aldım, sattım. iki bin liraya sattım. bin beş yüz liraya mı ne almıştım? iki bin liraya sattım. Mavi Honda Titan'ın da gidonunu zaten yeni gidon almıştım, takmıştım. Onu da iki bin liraya sattım. O sırada böyle kurye firmaları falan filan Honda Titan arıyordu sürekli. İzmir'de de fiyat oydu yani. Her neyse, siyah Honda Titan'ı alan adam ruhsatı üstüne almak istiyordu. Ruhsat sahibi Rami'den taşınmış Karadeniz'e. Adamı bulduk ettik, tanıştırdım ben. Tamam dedi, ben motoru alıyorum gidiyorum abi. Ruhsatı sonra hallederim dedi. Bastı gitti. Mavi Honda'nın ruhsatını da ben hallettim. Zaten dediğim gibi vergisi, algısı, borcu falan yok. Benim arabalarımda, motorlarımda böyle şeyleri ben direkt mümkünse erkenden ödüyorum. Çünkü ben öyle bir adamım ki yarın yaşayıp yaşamayacağım belli değil. Alaaddin'den ben aldım motoru, Alaaddin göt gibi kaldı. Sattım motorları. Üstüne de biraz para koydum. Gittim bir racing aldım.